Sayın ve saygıdeğer muhteşem değerli Alkı Gambell, hoş geldin. Seni yeni bir Europa Universalis dört mod incelemesi videosundan karşılamanın onurunu, gururunu yaşamaktayım. Bunun karşılığında da biliyorsun artık son dönemlerde bahsetmek zorunda kaldığımız bir isteğim var. Diyorum ki videoyu beğenelim, bir yorum atalım. Yani bunun sana bir zararı olmaz. Açıkçası ben utanıyorum. Bir süre önce bir yayın izledim. Yayını beğenelim arkadaşlar söyleminden sonra bir saniye içinde üç bin beğeni artışı oldu. Yazıklar olsun bize ya. Koskoca Alkı Gambell diyoruz, şu hale bak ya. Düştüğümüz duruma bak. Ben utandım. Şahsen ben utandım, üzüldüm. Demek ki biz bu dünyaya hakimiyet kuramamışız. <laughs> Benim. Evet. Sizlere zaman zaman söylüyordum yeni bir Ante Bellum modu mücadelesi gerçekleştirelim diye. Çünkü iki tane seri yapıp hemen kaçacağımız bir mod değil. Çünkü bu kadar detaylandırılmış bir sürü devlet. Bu arada bilmeyenler için anlatmış olalım. bin dört yüz kırk dört yılından başlasa da bu ayrı bir dünya. Alternatif tarihtir. Gerçekçi bir durum değildir. Gerçeğe benzeyen durumları vardır. Tarihi devletler vardır. Ama burada modu yapan kişinin kendi hayal gücüyle oluşturduğu bir dünya var. Ve bu dünyada biz mücadele ediyoruz. İşte yani oyunun standart başlangıcı olup ama alternatif bir dünyada mücadele ettiğimiz özel görev ağaçları, işte hükümet reformları, işte yeni kurulabilir ülkeler, bir sürü detayı bulunan kapsamlı bir mod, Ante Bellum modu. Daha öncesinde de biz bu modla alakalı iki tane seri yapmıştık. Bir tanesi Macarlarla, bir tanesi Tengri Macarlarla hem de bir tanesi de Selçuklu maceramızdı ki bence çok eğlenceli mücadelelerdi. Üçüncüsü için kollarımızı sıvamak e, istediğimiz dönemlere doğru ilerlerken, çünkü arada birkaç serimiz daha vardı planlarda. E, Ante Bellum tabi sıradaydı ancak modu yapan arkadaşımız Parmelion kendisi e, sağ olsun tekrar Discord'dan bana ulaştı ve evet, moduna yeni bir güncelleme getiriyor ve o güncellemenin erken erişiminde bana sunmuş durumda. Sizlere bu videoda tanıtmak istiyorum bu güncellemenin neler getirdiğini ve yorumlarınızı da bekliyorum özellikle. Yani hangi ülkeyle oynayalım? Benim kafamda Normandiya vardı. Ee, ama siz tabii diyebilirsiniz ki ya orayı herkes oynayacaktır falan. Yani bir şeyler söylersiniz belki. Farklı bir fikriniz varsa sunarsanız onun üstüne biz de efendim değerlendirme yapıp seri yaparız. Ama ben şimdilik kafamdaki macera, ya bu olmazsa lanet olsun Gallerle mallerle oynamam demiyorum yani, öyle anlamayın. Ben sadece şu an Bir seçim yapmak durumundayım. Hani seçtim girdim ama siz başka bir şey derseniz, çoğunluk olursa elbette o mücadeleyi gerçekleştiririz. Çok da hoş bir seri olur diye düşünüyorum. Ben biraz bakındım. Kendisi de zaten bana iletmişti bilgileri. Yine burada sizlerle ufak bir giriş yaptıktan sonra bir anlatımımız olsun. İşte özel bir görev ağacı var demiştik. Yönetim anlamında da ülkelere çeşitli reformlar eklemiş ve bunların tabii kişiselleştir, yani devletleştir, nasıl olur bu, nasıl deriz? Devlete özel diyelim. <laughs> Devlete özel e, hükümet reformları bulunmakta. Buralar zaten standart biliyorsunuz. Teknoloji kısmında detaylandırıldığında önceden konuşmuştuk. Kaç otuz dörde kadar, hatta daha da fazla gidiyor. Oyunun süresi de uzun. Tabii biz son... Şarkı çalmıyor mu şu anda? Ha, ben duymadım da. Oyunun ileri tarihlerine kadar oynamamıştık ama çok uzun bir e, tarihsel hikayesi de oluşturulmuş durumda bu modda. Bir sisteme oturtulmuş. Bakın görüyorsunuz otuzuncu seviye birimleri vesaire. Ee, sizler tabii ki isterseniz bunu sonuna kadar çok rahat götürebilirsiniz. Seri maceralarında işte biliyorsunuz burada bir topluluğuz ve bu topluluğun hep birlikte ilerlemesi benim en büyük isteğim, tercihim. Dolayısıyla bakıyorum çoğunluk gidiyor ama yani önemli bir kısmı da kaybettiysek yeni seriye geçme stratejimiz olabiliyor. Yine hiç bilmeyenler için gösteriyorum özellikle, yani fikir anlamında da işte yine eklenen fikirler de var mod için. Ee, onun dışında bu tarafta evet asıl muhabbet burası zaten. Bir kere bir sürü event eklediğini de belirtmiş arkadaşımız. Özel tarihsel eventler ki bu görevleri tamamlarken de yine özel eventler ortaya çıkabiliyor. Ayrıca tarihsel eventler de oyuna eklemiş. Bakın böyle devasa bir görev ağacı var. Ee, normalde bu devleti ilk eklediğinde standart bölgesel bir görev ağacı vardı. Şu anda böyle efsane bir görev ağacı görünüyor. Şimdi tabii bu, bu görev ağacının böyle olmasının bir sebebi de bir sürü kurulabilir devlet imkanı sunması. İşte İngiltere'yi kurabiliyor, Fransa'yı kurabiliyor, West Rome kurabiliyor. Benim aklıma gelen seçeneklerden biri buydu. Yani uzun vadeli bir seriye dönüştürebilirdik bir West Rome macerasıyla. Yani kabaca söylüyorum. Ee, hoş olabilirdi. Latin Empire için sadece Konstantiniye'yi alsan yeter diyor mesela. Ya bu da hedeflenebilir mi? Hedeflenebilir ama West Rome sanki hiç e, görmediğimiz tarzda bir içerik sunabilir mi diye düşündüm. Yani siz tabii yine fikirlerinizi belirtin. Onun dışında başarımı var. İsterseniz başarımı da tamamlayabiliyorsunuz. Bu arada e, arkadaşımız da mod yapıyor. Nickini unuttum ya. E, bir dakika. Kusura bakmasın. Unuttum bir anda. Aman tanrım. Görseli hatırlıyorum. E, ismi şey ettik. Bir saniye hemen geliyor. Vector ha. Vector arkadaşımız, o da mod çalışmaları yapıyor. Çok güzel bir modla geri dönüş yapacak. Bir tane e, birlikte düşündüğümüz bir mod var. Onu halletti. İstediğim seviyede zaten. Onunla alakalı içerikte size sunacağız. Yani birine bir şey gibi olacak o. Ülkeden ülkeye nesil bunlar macerası gibi olacak.
Ee, onun dışında sizlere başka ne diyelim burada? Kurulabilir devlet dedik. Görev ağacında bakın tarihsel bir hikaye oturtmuş. Burada çok güzel anlatımlar da yapmış. Emek vermiş bayağı. Ee, ve özelleştirmiş dediğim gibi. Keza diğer devletler için de, şimdi sadece Normandiya değil, zaten orada sayfada ilk önerilen ülkeler diye gösterdi ya. Onların hepsiyle alakalı bir e, nasıl diyelim güncelleme gelmiş durumda. Bu şeyle birlikte, modun bu sürümüyle birlikte. Mesela İngiltere'nin önceden yine özelleştirilmiş bir görev ağacı varken bu mod için yapılmış. Adam bunu tekrar elden geçirmiş. Yepyeni bir hale getirmiş. Detaylandırmış. Bakın bu tek ülke değil, bir sürü ülke için bu detayı yapmış ve İngiltere'nin görev ağacı da gayet gayet dolu görünmekte. Onun dışında e, yine görev ağacı olmayan, neyse şey yaparız artık. Mesela Galler için. Galler için de yine öyle bir sistem getirmiş. Gal, tabii bazı devletlerin görev ağaçları yani mantıken düşünecek olursanız daha dar oluyor. Çünkü bu devletler aslında bir düklük kademesi gibi bir devlet. Yani bunun sonuçta krallığa dönüşmesi gerekecek ve krallığa dönüştüğünde de zaten o kurduğunuz krallığa bağlı olarak e, ciddi görevler yine alabiliyorsunuz. Keza yine burada da bir başarım sistemi aktif durumda görünüyor. Bakın üç yüz provinces olmuş. Mesela Avrupa'da yaparsan, işte Iron Man'de oynarsan, Celtic kültürü olursan bu işi halledersin diyor. Çok da hoş bir, bu göre şey modlara özel geliştirilmiş başarımlar da ayrı bir eğlence katıyor. Yani özellikle hani bir başarımın peşinde koşup kendisine bir hedef arayan kişiler için gayet iyi bir seçenek olmuş. Yaratıcı bir fikir. Paradox'un kendi başarımları da var biliyorsunuz ama o e, modlarda çalışmıyor. Keza burada Celtic Union kurma şansınız var ki o da, hatta bir dakika, ne iç ne istiyormuş o bölge olarak? Yani bunların hepsini şimdi nasıl ilhak edeceğiz? Ee, tek tek alsam mı? Ne yapsam? Gör, yani kurduğumuzda ne oluyor diye baksam mı dedim de teknoloji falan gerekiyor demiş. Ee, şu tarafta var. İngiltere toprakları mı daha çok? Dur neyse, diğerlerine bakalım. Mesela İskoçya'nın durumuna bakalım. Ondan sonra gelelim. Efendim, o muydu bu? Tamam. Diğerlerine de bakalım. Ondan sonra gerekirse why? İşte buyur. Böyle de bir görev ağacı İskoçya için detaylandırılmış yine. Ki yine diyorum ya, bunlar hep tarihsel bir zemine oturtulmuş. Bu da Celtic kuruyor. Anlıyorum. Gayet iyi. İngiltere kurmuyordu çünkü kültür farklılığı var. Bakın biz e, işte Celtic kültüründeyiz ama İngilizler bu Batı Alman kültüründe görünüyor. West Germanic diye geçmiş. Mesela Irish'lerde var mı? Abi onu bu arada dikkatimi çekmedi. Şeyde bu tarafa görev ağacı eklenmiş mi? U L S bayrakları çok şey bakmadım ama bunlar eklenmemiş de olabilir.
Vallahi var görev ağacı. Buyur. Ya bir sürü de bu işte diyorum ya, Europa Universalis dörtte adam bunu yaptığı zaman yani çok ciddi bir ek paket gibi bir satışı oluyor bunun. E, çünkü devasa bir tarih oluşturulmuş durumda burada ve bunu ücretsiz bir şekilde alternatif bir dünya olarak sizlere sunuyor böyle modlar. Muhakkak denemenizi tavsiye ederim. Tabii şu anki sürümde yok. Yakında yayınlanacaktır. O zamana kadar tabii siz bir sürü güncelleme almış yine öteki bölgelerde de oynama şansınız var. Size şiddetle tavsiye ederim. Özellikle Selçuklu, bizim Anadolu coğrafyası gayet iyi. Keza Bizans tarafı. Ki önce bu tarafta bir oynayalım, sonra da muhtemelen bu tarafa bir geçiş yapacağız. Bir Bizans maceramız olabilir. Benim de düşüncem var bu modda öyle bir seri yapmak. Arkadaşlar da yazmış zaten. Tek tek açıkçası görevlere bakmak istemiyorum ama şöyle kabaca baktığımızda zaten harika bir ağaç oluşturulmuş gibi görünüyor. Yine tarihsel zemine oturtulmuş anlatımları var. Tabii şu anda mod aslında bir de test sürümünde gibi düşünün. Ondan dolayı bazı böyle bir işte Conquer Walls kısmında hani orada şey varmış ya, onlar hiç problem değil. Bu çünkü tamamlanmamış versiyonu, daha deneme aşamasında ama hani tarihsel zemini vesaire oturtulmuş. O yönden oynamaya hazır, seri yapılmaya hazır harika bir görüntüsü var. Dediğim gibi sizler muhakkak fikirlerinizi yazın. Ona göre mesela diyelim işte şununla oynayalım, bununla oynayalım. Ee, mesela bu M C M. Oğlum bunları da mı yaptın? Küçücük tek toprak devlet. Bunda mı görev var? Yok artık LeBron James. Aynısı mı acaba diğeri? Aynı herhalde. Aynen. Bu kültürel görev olarak oluşturmuş ki hani bunların hepsi e, aynı görevden devam etsin ki mantıklı yani. Tek tek toprak devletler için her birine ayrı ayrı görev ağacı eklemek çok doğru olmazdı. Ha bu arada biz bu adamlara bağlıymışız. Peki bunların görev ağacı nasıl? O da aynıdır muhtemelen. Belki o biraz daha hani şey vardır. Liderlik katkıları vardır. Ona istinaden farklı görevler eklenmiştir. Aa bu tarihsel kalmış mesela, şey kalmış. Bölgesel kalmış. Yani çok problem değil. Ya da bu belki oyunun hikayesi gereği kolayca yok edilebilecek bir devlette olabilir. Şu an gerçi herkes marş görünüyor ama ekstra bir penaltısı şeyi, bağımsızlık isteği. Biraz ilerlesek bunlar bağımsızlık isteği alır mı? Gerçi development o kadar da yüksek değil ama yani bir dengeleme yapmış onunla alakalı ki isyan etmiyorlar. Acaba dedim bu devlet kolayca yıkılabilir devlette, ondan dolayı mı bunda yok? Görev ağacı bunda yokmuş mesela. Ha, şuradan da bakabiliriz bu arada. Tabii tek tek öyle uğraşacağım ama geçişlerle ilgili. Bu yeni sistem biliyorsunuz artık hani vassallarınızın da görevlerini takip edebiliyorsunuz ya, gerçekleştirebiliyorsunuz ya. Bu arada bu hangi devlet? Cork diye geçiyor. Bunun da özel bir görev ağacı varmış. Bu biraz daha farklı diğerlerine göre. Keza burası da aynı. Bunları da bir yine kültürel bir hanedan ya da zeminle mi oturtmuş acaba? Bunların ikisi aynı geçiyor. Mesela şunlar aynı. Bakayım. Bu, evet, bunlar aynı. Bak, bayraklar değişiyor gördüğünüz üzere. Gayet güzel. Şu da şey, şu, şu grupla aynı görünüyor şey görev ağacı olarak.
Peki ha bunların kurabileceği devlet hikayesi nasıl peki? Evet. Claim the title High King. Bu reformun toprakları alacaksın diyor. O te- toprakları aldıktan sonra Tier bir reformu olarak bunu açabileceksin diyor. İşte Land Forcement modifiyesi verecek. Paralı asker disiplini verecek. Ama bu Gov Cap'i yüzde otuz azaltacak demiş. Yani bunu tamamlayabilmek için ki Celtic Birliği bunda da var. Gayet güzel. Aa, bu da korsan devleti kurmaya yarıyor işte. Çok iyi. Create Republic. Bak böyle de bir hikaye getirmiş mesela. Güzel. Peki, peki son olarak şu sizlerle birlikte saygıdeğer, muhteşem, değerli arkadaşlar, şu Celtic Union'ı mesela merak ettim. Şimdi West Rome'la da bakılabilirdi de bir önce bir buna bakalım. Neymiş ne değilmiş mesela. Integrate E N G. Ondan sonra diğerleri neredeydi kardeşim? Brittany var. Bayağı bir toprak var mı? Bunların hepsi tek tek ilhak edeceğiz şimdi. Dur o zaman. Şöyle yapalım. Hızlı hızlı M N S yazmaya çalışalım. Bu neymiş? U L S. Videoyu da bölmedim ama böyle bakıyoruz şu anda. V L S. Tamam. Bu neydi? C R N. Merak ettim görev ağacı nasılmış, bayrağı nasılmış. B R I. Onu da böyle al. Başka ne kaldı geriye? Bakayım toprak kalmış mı? Bir tane de ha yukarıda şey varmış. Bu neymiş? Aslında çok da uzun sürmedi. Nor diyelim. Tamamdır. Evet. Bir de bize teknoloji lazımdı, öyle söyledi. H on diyelim kafadan. Evet. Celtic Union kuruldu. Böyle bir özel bayrağı var. Ve buradan sonra da Scottish Nation. Ama bu ha o alt devlete geçiyor ama. Bu imparatorluk değil mi şey? Celtic Union Empire diye geçiyor. Buradan krallığa döneceğiz ama. Krallık değil mi bu? Ya da yo, seviyesi düşmez gerçi, aynı kalır. Ya da hmm. Ama bu ikisi aynı mı olacak? Yo, aynı olacak işte. Scotland, Scotland. Bir şey değişmiyor. Hatta buradan öbürlerine geçiş var. Peki görev ağacı var mı? Anda buyurun. Böyle de bir görev ağacı. Celtic Union. Evet. Yani hikaye üstüne hikaye. Yeni bir devlet kurduğunda hani görev ağacı dar gibi gözükse bile onun üstüne bambaşka bir görev ağacıyla yine devam etme şansı var. Bu bile oturtulmuş bak şu anda. Yani diyorum ya, test aşamasında olmasına rağmen E, mod gayet oynanabilir durumda. Sizler yine fikirlerinizi yazın. Ne yapalım, ne edelim, o konuda bilgiler, yorumlar paylaşalım lütfen. Ondan sonra yeni serimizi en kısa zamanda başlatmaya çalışalım diyorum. İzlediğiniz için tekrardan teşekkür ediyorum. Ee, o zaman lütfen beğenimizi, evet, beğenmek önemlidir. Gayet YouTube çok önemsiyor. Biz de önemsemeye başladık işte. Hadi kardeşim beğenelim gitsin diyorum yani. Hani beğenmek kötü bir şey değil yani. Sonuçta beğendim dersin. Yani çok da katılmasan da beğensen iyidir yani. <laughs> O zaman hoşça kalın.